Ulan yavaş yavaş gelin ya. Yol sıra gelin. Yol sıra. Ahmet gel. 3-4 lira. Yandı görme. Allah göstermesin. Oradaki şey burada olsun götürür.
Abi o büyük deprem olduktan sonra burada kaya kalmaz yani. Birçoğu yuvadan kaçar.
Evet. İnan depremden sonra şunu çıkarıyorum sadece böyle yatıyorum. Ne kaçacak?
Gelirim geriden.
Gel abi fark buraya geri geleceğiz zaten. Burada şey yapacağız.
Yavaş yavaş gelin biraz. Size gelin gösterin.
Taşlarda depremden hafif oynamalar da görülüyor. Çatlaklar var ufak tefek de olsa. Buradan düştüğü zaman en az 5-6 bir parçası 5-6 evi götürür yani. Altında 20 kadar hanemiz var. 5-6 tanesi kesin gider yani.
Yaşadığımız depremlerde hep dışarı kaçtık. Bu kayanın dibinden kayanın gelmeyeceği yönlere gittik.
İçeriden dışarı çıkıyor. Dışarıdan Allah kaya geldi diye bunca da evden uzaklaşıyor. Deprem olduğunda içeriden dışarı çıkıyor. Allah bunca dışarıdan uzaklaşıyor. Taş gelecek üstümüze diye. Korku yok. Gece sabah uykum yok. Saat 12.30, saat 1'e çağ ayakta ya. Uyumuyor yani. Korkudan. En ufak bir şey geçen ki sallantıdan ufak ufak taşlar da düştü taşın yörebinden. O büyük sallantıda.
Deprem nasıl oldu?
Şapşap etti.
Şapır şapır. Korktun mu sen?
Kalktım.